Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen katı yağsız damla çikolatalı kurabiye tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına iki adet yumurta, yarım bardaktan bir parmak daha fazla olacak şekilde toz şeker, yarım bardak esmer şeker, eğer esmer şeker yoksa toz şeker de kullanabilirsiniz. Bu tarif için bir bardak kullanmanız yeterli olacaktır. Şekeri ve yumurtayı güzel bir şekilde çırpıyorum. Bu kurabiyenin en önemli püf noktası bir iki dakika kadar şekeri ve yumurtayı güzel bir şekilde çırpmanız gerekiyor. Bir bardak sıvı yağ ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırmaya devam ederken bir paket vanilya ekledim. Malzemelerin güzelce karıştığından emin olduktan sonra göz kararı olacak şekilde bir iki bardak kadar un ekledim. Unun üzerine bir paket kabartma tozunu ekleyip yavaş yavaş karıştırıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda üç buçuk bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyin. Kurabiye hamuru yoğunlaşıncaya kadar elimdeki kaşıkla karıştıracağım. Yoğunlaştıktan sonra elimdeki kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Direkt elinizle yoğurduğunuz zaman bu tarz tarifler çok fazla un alıyor. Çok fazla un ekleyip sertleştirmemek için bu şekilde ilk etapta kaşıkla karıştırırsanız daha iyi olur. Hamur yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda üç buçuk bardak kadar un kullandım. Unu ekledikten sonra hemen bu şekilde damla çikolatalarını da ekliyorum. Yarım bardaktan biraz daha fazla olacak şekilde kullandım. Üzeri için biraz ayırdım. Şekil verirken bazılarının üzerinde az çikolata olduğu zaman o şekilde ek yapıyorum. İlerleyen dakikalarda daha da yakından göstereceğim. Ben kurabiyelerimi biraz büyük hazırladım. Dilerseniz daha da küçük hazırlayabilirsiniz.
Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarladıktan sonra üzerine çok az bastırıyorum. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Ben kurabiyelerimi hazırlamaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kurabiyelerimin hepsini hazırladıktan sonra ayırdığım damla çikolatalarını bu şekilde üzerine yerleştiriyorum. İsterseniz bu işlemi yapmayabilirsiniz. Bu şekilde daha güzel görünüyor. Çünkü damla çikolatalar genelde ortasında kalıyor. Üzerine de bu şekilde ben yerleştirdim. Kurabiyeleri hazırlamaya devam ederken bu arada ben fırını bir beş dakika öncesinden açtım. Fırını mutlaka ısıtmanız gerekiyor. Kurabiye tarifleri yaparken bu püf noktasına mutlaka dikkat edin. Aksi halde yaptığınız kurabiyeleriniz dağılır ve yayılır.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Kurabiyelerimi hazırlayıp fırına sürdüm. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. Kesinlikle yayılma ve dağılma olmadı. İnanılmaz lezzetli, pratik ve kolay oluyor. on dakikada hazırlayıp fırına sürebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizler kurabiyenin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.